Bak Yeni Çağ'da da ilginç bir başlık var. TÜRK yoktur diye bir başlık atmış Yeni Çağ.
Dün de bahsetmiştik değil mi? Siz de hatta editör olarak bu haberi acaba versem mi vermesem mi diye düşündüm demiştiniz.
Evet. Evet. Yani dün bizim konuştuğumuz şeye benzer bir şey çıkmış. Yani bunun açıklaması işte söylediğim şey o. Bu aralar yıpratılmaya çalışılan Türk sözcüğü.
Hı hı.
Türk sözcüğü nasıl yıpratılmaya çalışılan, açılan bir soruşturma.
Hatta azınlık hale getirilmeye çalışılan değil mi diyebiliyoruz.
Yani bunu rakam olarak zaten şey değil ama Türk olma bilinci ya da Türk kelimesini yıpratabilmek için son bir yıldır, 1,5 yıldır her şey yapılıyor. İşte bir dava açıldı, bir soruşturma yürüyor. Mehmet Çandır'ın ifadesiyle Türk'ün mabedi dediği Ergenekon'un adını taşıyor. Çok önemli, Türklüğün tarihinin en önemli noktalarından bir tanesi, en önemli efsanesi. O efsanenin adı işte bir davaya verildi. İşte böyle bir takım şeyler, Stanford Üniversitesi'nin araştırması, bu araştırmanın sonucunda önceki Fatih Altaylı yazmıştı, dün Milliyet yapmıştı. Görüyoruz ki ortada bizim efsanelerimizi ve tarihsel bilgilerimizi yerle bir eden bir tablo sunuluyor bize. Ve bugün de Yeni Çağ bunu doğru okumuş. Bu atışlar hep sözünü ettiğim o psikolojik sınırı aşmaya, insanların zihnindeki o sınırı zorlamaya yönelik atışlar diye değerlendiriyorum.
Gelen destek de önemli, okyanus ötesinden Türk kimliğini yok etme çabalarına diyor Yeni Çağ.
Evet, Arap var, Slav, Yunan, Yahudi var ama Türk yok.
Destek geldi.
İşte orta şeyde Kuzey Afrika ile Balkanlar, onların karışımı bir şey. Dün de söylemiştim ben, sarışın esmer, Kızılderili zencisi gibi bir şey çıkmıştı ortaya. Böyle garip bir tablo var. Evet.
Arap var, Slav var, Yunan var, Yahudi var ama Türk yok. Türk kimliğini yok etme çabalarına okyanus ötesinden destek geldi. Aralarında ABD'lilerle birlikte Türkiye'den sözde 15 bilim adamının da bulunduğu bir grup gen haritamızı çıkarmış. Araştırmaya göre Türkiye'de Türkler hariç 70 milletten insan yaşıyor. Bir tek biz yaşamıyoruz. Ulan merak ettim, bu 15 kişi kim? Vallahi kim ya? Acaba var mıdır haberde? Bakayım bakayım. Ha, neler varmış? Ankara Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi Antropoloji Bölümü Fizik Antropolojisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Galip Akın yapılan bu çalışmaların etnik ayrımcılığı çağrıştırdığının altını çizerek bu tür çalışmaları onaylamadıklarını ve kötü sonuçlar doğuracağını söyledi. Araştırmacı Ali Tayyar Önder ise bu tür araştırmaların maksatlı olarak yapıldığını ve yayınlandığını ifade etti de bu 15 kişi kim? 15 kişi kim? Vallahi merak ediyorum. Politika Günlüğü köşesi Sabahattin Önkibar'ın önemli bir yazı arkadaşlar. Bir dikkat kesilelim, bir kulak kesilelim.
Bu yazıya. Yazı AKP'ye ikinci kapatma davası, dava bombası eşikte demiş. Şöyle diyor Sabahattin Önkibar. Telefonda Abdüllatif Şener var, sordum. Tayyip Erdoğan'ı kaç yıldır tanırsınız? Şener yarım asırdan fazladır dedi. Ne kadar yakındınız? Gösterdiği refleksleri yorumlayabilecek kadar onu tanıdığımı düşünüyorum. Peki Ramazan'ın birinci günü abdestli haliyle alçak namussuz demesine yorumunuz? Çok kızgın ve zorda olduğu zaman bu tür tepkiler verir. Sizce bu kızgınlığının nedeni ne olabilir? Yazdığın gibi yaptırdığı özel kamuoyu araştırma sonuçları canını sıkmış olabilir ama bana göre asıl kızgınlık başka bir şeydir. Benim bildiğim Tayyip Bey'in o tepkisi canını acıtan bir şeylerin varlığına delalettir. Bu telefon konuşmasından sonra araştırmaya koyuldum. Tam o günlerde ilginç bir hadiseye şahit olduk. Bazı gazeteler AKP hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmanın noktalandığını ve AKP hakkında bir veriye ulaşılamadığı haberini yayınladı. Derken hemen ertesinde ilginç bir gelişme oldu. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı pek de alışık olunmadığı şekilde bu haberi yalanlayan bir bildiri yayınladı. İşte bütün bu gelişmelerden sonra konunun üstüne gittim ve ilginç şeylere ulaştım. Buna göre Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Deniz Feneri hırsızları ile AKP arasındaki ilişkiyi belgeleyecek ciddi bulgulara ulaşmış. Dahası Almanya'da zekat adı altında toplanan paraların AKP'nin kuruluş sürecinde harcandığına ait somut bilgilere erişmiş. Kuryelerin parayı nasıl getirdikleri ve İstanbul'da kimlerle ilişki kurdukları da bir bir ortaya çıkarılmış. En önemlisi kuryeden parayı teslim alanların bankalarda açtırdıkları yüklü hesap bilgilerine ulaşılmış. Yani işin özü Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı iz üzerinde ve de sona, yani dava açma noktasına yaklaşmış durumda. Efendim, malum böyle bir davanın açılması AKP'nin kesin olarak kapatılması anlamına geliyor. Öyle çünkü bu tür bir dava somut veri olmaksızın açılmaz. Açılırsa o veri ya da bilgilere kesin ulaşılmış demektir. Diyeceksiniz ki dava daha önce de açıldı ama AKP kapatılmadı. Hayır, bu dava öyle bir dava değil. Yargıtay Başsavcılığı'nın yaptığı soruşturma ya da araştırma somut bir suçu ispata dayanıyor. Yani ortaya tıpkı bir adamın öldürülmesi misali müşahhas bir sonuç ortaya çıkacak. Dolayısıyla böyle bir suçun karşısında mahkeme üyelerinin mahkum etmekten başka seçenekleri olmayacak. Malum partilerin dış yardım alması suç ve bu suç AKP bağlamında artık ispat aşamasındadır. Uçan kuşun aldığı soluğu bile izleyen Tayyip Bey'in bütün bu gelişmelerden haberi olmaması elbette mümkün değil. Dolayısıyla sergilediği son kızgınlığı buna yorumlamak gerekiyor. Evet, AKP yeni bir kapatma davası eşikte gibi görünüyor demiş Sabahattin Önkibar. Valla doğru söylüyor Sabahattin Önkibar. Biz bunu daha geçen yıl Mayıs ayında yaptığımız programlarda anlatmıştık, ortaya koymuştuk.
Ve ben bu kez AKP'nin kurtulabileceğini düşünmüyorum. Şöyle düşünüyorum ve şunu da söyleyeyim. Yani açık seçik söyleyeyim. Bazı arkadaşlar benim bu fikrime, bu tepkime katılmıyorlar. Katılmasınlar. Efendim, laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmaktan dava açıldığında ben bir söz verdim. AKP kapatılsın, şurada dansöz oynatacağım diye. Aynı sözü bir daha veriyorum. Hadi göreceğiz bakalım.